Lan.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Deminden beri sizi muayene ettik ve bir kulak tedavisi yaptık. Kulaktan teşhisler ettik önce ve onları tedaviye aldık.
Evet.
Yoksunluk belirtilerinizi, yani vücudun sigara bırakırken gerginlik, stres, sinir bunları yok eden bir tedavi yaptık.
Evet, doğrudur.
Ve yaptığımız tedavi sonucunda da siz konfor içinde, yani böyle bir huzursuzluk duymadan rahat bir şekilde sigaradan tiryakiliğinizi bırakıp tiryakisiz, tiryakilik öncesine dönmüş olacaksınız diye bunları taktık. Ve vücudunuzu tümden ele aldık her şeyin düzelmesi için.
Evet hocam. Evet.
Tespitlerimizde bize kaç puan verdiniz muayenemizde?
Kaç üzerinden vereceğim?
100 üzerinden.
100 üzerinden 99.
1 puan kime verdiniz? Nereye gitti?
O şey var ya, sigarayı deneyeceğim ya ondan <laughs> sonra hocam.
Ha siz... <laughs> Peki, ben şimdiden bunu 100 üzerinden 100 kabul edeceğim. Neden? Çünkü ben biliyorum içemeyeceksiniz.
Evet.
Neden içemeyeceksiniz? Çünkü biraz evvel sizin burnunuz tıkalıydı.
Evet.
Şimdi nasıl?
Şimdi çok iyi.
Açık.
Evet, gayet açık.
Ağzınız kupkuruydu.
Evet.
Şimdi nasıl?
Şu anda normal bir insan gibi yani o çamur.
Sulandı diyebilir miyiz?
Evet. Yani o sigara içerkenki çamur.
Islak diye ıslandı diyebilir miyiz?
Evet, ıslak şu anda.
Çamur gitti.
Gitti.
Kötü tat gitti.
Yok, şu anda yok.
Evet. Peki akciğerinizi bir doldurun bakalım. Ya işte bu. Bu kadar oksijen alabilirsiniz.
Evet.
Daha önce bu kadar nefes alıyordunuz.
Evet, o kadardı ve çok tıkanıyordum. Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Şu anda öyle değil.
Şu anda öyle değil. Ne diyorsunuz yenilendiğinizi?
Değil. Herkesin denemesini istiyorum gerçekten.
Deneme değil. Biz deneme tahtası değiliz.
Ya
Biz uygulamayla hayata yeniden döndürmeye çalışıyoruz. Ve siz şimdi o hayatınızdan olması gereken orijinal yaşamınıza döndürülmek üzere tedaviye girdiniz. Ve sizi döndürdük. Şu anda farkında mısınız? Biraz evvel sigara içmek istiyordunuz.
evet.
Açlık içindeydiniz.
Evet.
Şimdi nasılsınız?
Şimdi yani hiçbir şey hissetmiyorum şu anda. Yani kafamda sigara yok. Yok.
Tiryakilik sanki hiç sigara içmemiş gibi değil mi?
Aynen öyle.
Hah, şimdi bunu şimdi sanki ilk defa sigara içiyormuş gibi olduğunuzu yaşatacağız. Öne doğru gelin ve dumanı size gelsin. Bize üflemeyin. 3 fırt çekeceksiniz. Evet. 3 fırt çekin derin ve duman size gelsin. Niye gelmiyor? Hah, geldi. Evet. Derin nefes alın.
Evet, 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 söyleyin.
Değişik yani hiç böyle ilk defa sigara içen bir insan gibi hissediyorum şu anda. Sanki vücudum
Evet. Ağzın nasıl oldu?
acı bir tadı var ya. Şey gibi değil yani hani kendi yani keyifli içtiğim sigara gibi değil yani tuhaf.
Evet. Keyifle içtiğin gibi değil. Evet, şöyle bir daha duman al biraz. İğrenç değil mi?
Evet, kötü geliyor böyle.
Kötü geliyor. İnanmıyor. Diyor ki sen diyor yaşlılara veriyorsun diyor şeyi, sigarayı içirtiyorsun. Elbette diyor yaşlılar öksürür boğulur diyor.
Yok <laughs> hayır hiç öyle değil gerçekten şu anda zehir gibi bir tat var ağzımda, evet.
Zehir gibi değil mi?
Hiç böyle kötü tat almamıştım.
Aldatmaca var mı burada?
Yok hayır yok.
Onlara seslenir misin? Evhamlarından kurtulsunlar. Kendileri sahtekar olduğu için kandırılacaklarını bekleyen bazı kişiler var.
Hayır öyle bir şey değil.
Bize Instagram'dan yazanlar var.
Ben de Instagram'dan zaten buldum sizi.
Böyle vehimle, şüpheyle yaklaşanlar var. Ne diyorsunuz onlara?
Hepsinin buraya gelmesini tavsiye ediyorum.
Hiç boşu boşuna öyle haddi aşan cümleler kullanmaları gerek yok değil mi?
Gerek yok. Yok hiç gerek yok. Ben kendim araştırıp geldim.
Evet.
Sizi TV programında izlemiştim. Ondan sonrasında araştırdım.
Evet.
Hani gelip kendim gördüm. Gayet iyi ve güzel.
Evet. Evet.
Böyle kurtuldum.
Ve sağlığınıza kavuştunuz.
Evet.
Kurtuldunuz.
Kurtuldum. İnşallah bir daha ağzıma sürmeyeceğim.
Harika. Kutluyorum. Kızlar siz ne diyorsunuz?
Çok mutluyuz.
Kimi alkışlayacaksın sen? Ha? Adın neydi senin?
Nehir.
Nehir, kimi alkışlıyorsun? Anneni mi, beni mi, bizi mi?
Sizi. <laughs>
<laughs> Alkışlamıyorsun ama hala. Bravo, değil mi? Kutluyorum ben de annenizi.